Sadat-ı Kiram, insanların Allahu Teala'ya ulaşması için çaba sarf etmişlerdir. Uzun yolda gidenin arabasının bakımını yapması lazım. Her şeyini kontrol etmesi lazım. Arabanı sert kullanırsan kaza yaparsın. Yoldayız, dikkatli olmak lazım. Biz, ümmeti Muhammed'in imanını kurtarmak için elimizden geleni yapıyoruz. İnsana en lazım olan şey imandır. En mühim meselesi de ölüm sekeratında imanla gidebilmesidir. İnsan imanla gittikten sonra ahirette işi kolaydır. Bu Tarik-i Nakşibendiye'nin gayesi mücahededir. En büyük cihad nefis ve şeytanladır. İnsanın ilk önce kendi nefsine dikkat etmesi gerekir. Nakşibendilerin amellerinin, zikirlerinin gayesi kalbin hidayeti içindir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, vücutta bir et parçası vardır. O ıslah olursa bütün vücut ıslah olur. O ifsad olunca bütün vücut ifsad olur. Dikkat edin, o kalptir buyuruyor. Bu yolun hedefi kalbin hidayetidir. Bu yol kalbin takvasıdır.